Getting jiggy with it. Getting jiggy with it. Getting jiggy with it.
Evet arkadaşlar. Bu sizlere seed tanıtımı yapacağım. Yanımda yine Evren var. Bu sefer size ikili kum tapınağı seedi. Ama ikili olacak bu sefer. Yani iki tane birleşmiş. Bir tanesinin amblemi yok. Amblem gibi böyle bir şey var yani. İşte o yok. Birbirine girmişler. Çok komik bir manzara. Ve size bunu Survival'da tanıtacağım arkadaşlar. Sürüm 13.0'da oluyor. Survival Infinity. Gördüğünüz seed herhalde. Zaten uzun bir seed değil. Herkesin bildiği bir seed. Yani söyleyeyim görmeyenler için. 111 seedi. Bir tane burada ve bir tane de şurada var. Hemen gel hemen. Ya dur, direkt girelim.
Direkt kaldım.
Direkt girelim. Hiç sorun yok. Da bize blok lazım. Arkadaşlar şurada da acayip bir şey var.
Kaçacağım
O her neredeyse her bulduğum seed'de çıkıyor.
Çok saçma.
İlk başta böyle
Herobrine tuzağı sandık.
ilk başladığım zamanlar Herobrine tuzağı aynen Evren dediği gibi zannediyordum arkadaşlar.
Saçma.
Ama sonra daha iyi oldum. Çok eski değildi ama. Ve şurada arkadaşlar. Şunu arkadaşlar basmalıyız. Hemen ben şunu kırayım.
Ben diğerine eşyaları alıp geleyim mi?
Allah. Arkadaşlar eşyaları gösteriyorum size.
Diğerine
Eşyaları alıp
alıp geleyim.
Emren da benim yanıma gelecek. Bütün eşyaları herhalde bir şeyde gösteririz. İlk önce
Chest'i alacağım mı ben mi alayım chest'i? Blok yok ya.
gel sen benim yanıma. Gelebilirsen. Da blok.
Ben şu aşağı atladım bile. Chest'lerin eşyaları yok.
Evet arkadaşlar herhalde bu Creative'de herhalde arkadaşlar göstereceğiz. Ve Creative'de derken dışarı çıkıp göstereceğiz size bunların aynısını.
Ben dışarı çıkabilirim. Ben blok aldım.
Kaç tane blok aldın?
18.
Yeter mi?
Yeter.
Çıkmak için.
Çıkarım sonra sana da blok atarım.
Sonra bana atarsın. Ben şu chest'lere bir <laughs>
Ya chest'i kır, chest içindekileri al. Dur ben chest'i kırayım istiyorsan.
Tüm eşyaları aldım Emrah.
Aldım chest'i.
Gel hemen yanıma.
Chest'te maşallah
Hemen gel. Hemen gel. Aa gelmiş.
6 tane fazla blok kaldı.
Emrah da diğer
Şimdi ben nereden çıkacağım? Tıkalım burada. Tamam.
nereden girdiyse oradan çık.
Yukarıdan git.
<laughs> Allah bilir.
Ama bana da blok lazım.
Ama yani bir 40 blok yaparız. Şaka yapmıyorum.
Ben 40 blok yapmam hemen. Ben durdurayım arkadaşlar. Hemen blokları toplayınca hemen ben devam ettireceğim. Hoşçakalın. Yani devam edecek video çünkü. Evet arkadaşlar, video devam etti. Emirhan attı. Nerede la?
Atmadım daha, atıyorum.
Kumları at. At bakayım. Kaç tane toplamış? Ha, 20 tane yeter ya.
Burada tıkalı kaldık. Yukarı nasıl çıkacağız? Ha, kapı varmış. Ya görmemiş.
Oğlum burada kapı var ama senin Emirhan'ın olduğu tapınakta kapı olmadığı için arkadaşlar.
Tepeden çıktım.
Çünkü o burayla birleşik miydi? Şurayla bir de bir yerle birleşik.
Chest'i koyuyorum.
Koy bakayım ben şuraya. Atayım bir. Çünkü kum çıkmadığı için chestlerden karıştırmıyorum chestlerden.
Chest'in içine eşyalarımı koydum, aldım.
Hayır. Şarjı bitiyor arkadaşlar. Ben de eşyalarımı koyayım arkadaşlar. Arkadaşlar bunlarla kemik tozu yapabilirsiniz. 8 tane iron ve 41 tane arkadaşlar. 41 tane şey golden çıkmış. Gerçekten arkadaşlar bilmiyordum ama iron'ı biliyordum. 59 tane hiç bilmiyordum.
Iron Golden ne yapacaksınız acaba?
41 tane mesela bunlar ağaçlı mesela büyülü golden apple yapabilirsiniz arkadaşlar. Aa, taşacık. Nasıl taşa buldu.
Zaten çok korkma. Ya kum tableti gibi bir şey bu.
Evet arkadaşlar, bunlardan da böyle stickler çıkıyor. Bilmiyorsunuz dedim o konu çıkar arkadaşlar. Bölümden bu kadar arkadaşlar. Like gelirse hoşçakalın, görüşmek üzere.